iki bin yirmi model Peugeot Rifter aracımız. Normal analog kadranımızı söküp yerine hayalet ekran kodlaması yapıldı, montajı yapıldı. Şu an her şey sorunsuz. Ee, şöyle göründüğü üzere de herhangi bir kötü bir olumsuz bir görüntü yok. Gayet orijinal bir şekilde deri kaplı. Ee, sistemimiz tamamen araçla uyumlu. Ee, multimedya ile arasındaki uyum sağlandı. Gereken kodlamalar yapıldı. Şu an her şeyimiz stabil bir şekilde çalışıyor. Bu kadranla beraber otonom sürüş özelliğimiz de geldi. Buradaki eko tuşumuzu otonom sürüşe ayarladık. Burada göründüğü üzere otonom sürüşün ibareleri burada, işaretleri burada. Araç sahibine hayırlı olsun. Yaptırmak isteyen dostları bekliyoruz. Ankara'da Çetin Garaj, Türkiye geneli Pckod. Şöyle biraz kadranı ben gezdireyim size. Yine buradaki ekranı e, multimedya üzerinden de değiştirebiliyoruz.
Simülasyonlar da güzelmiş. O simülasyonlar da güzelmiş.